Gözlerimi tam şu an açtım. Hatta vlog çekeceğim için geceden kameramı yatağımın yanına koymuştum. Günaydın.
Günaydın.
Bugün erkek arkadaşımla bir gün geçiriyoruz. Davete gideceğiz. Allah. Aşklar, gördüğünüz gibi hazırlandım. Hemen Buğra'nın yanına gitmem gerekiyor. Çünkü her seferinde geç kalıyorum. Size birazcık Buğra'nın yanında güzel şeyler göstereceğim. Gidelim. Buğrimo'yla buluştuk. Aşkım sabah uyanır uyanmaz çektim videoyu. Yani gözümü açtım ve kamerayı açtım. Dün geceden kamerayı oraya koymuştum bu arada.
He.
Sonra uyandım, açtım, hazırlandım <clears throat> ve hazırlandığım sırada da Reels çektim bu arada. Onu da Instagram'dan izleyebilirsiniz. Şimdi Buğrimo ile birlikte nereye gidiyoruz aşkım?
Fahim Motorsports Arena'da Gladsos Drift Day.
Yani arabalar drift mi yapacak?
Öyle bir şey.
Bugün Buğra'nın sevdiği etkinlikleri yapma günü. Haftanın 6 günü de benim. Değil mi Lili? Buğra dikkatlice yola bakıyor. Ben Buğra'ya sürekli... Ay aşkım ne kadar çok burada kamyonet var. Ben Buğra'ya sürekli bir şeyler gösterdiğim için o araba sürerken bazen kötü şeyler olabiliyor. Göstermeyin. Kamu spotu. Ve Buğra bana kızıyor bazen. İtiraf et. Aşkım birazcık doğal hallerimizi kamera altına almalıyız.
Tamam.
Doğal hallerimiz de şöyle. O niye gitmiş, bu niye gelmiş? <laughs> Artık ismini vermek istemediğim kızı linçlemeyeceğim.
Tamam.
El aleme ne diyorsam başıma geldim. Safa'ya selam söyle.
Safa.
Tekrar döndü Safa. Safa seni seviyoruz ablam. <laughs> Şimdi drift etkinliğine gideceğiz ve Buğra ile birlikte drift yapan arabaları izleyeceğiz. Size de göstereceğim. Birkaç tane de böyle simülasyon varmış. O simülasyonlarda da siz drift atabiliyorsunuz. Dilara abla arabayı sürsün o zaman. Ah Dilara abla arabayı sür. Ah ah ah.
Navigasyon buradan U dönüşü yapmamı istiyor. U dönüşü yapacak yer yok.
Aşkım U dönüşü nasıl yapalım otobanda?
Saçmalık yani.
Ay orayı da göstermiyorum çünkü kameranın ayarları ışıkta açıkta kalmış. Biraz sohbet etmeliyiz.
Ama nasıl sohbet edeceğiz? Kolay bir şey değil ki o.
Bilmiyorum. Bizi sürekli çeken birine ihtiyacımız var. Düzenli olarak.
Ah.
Ve biz sürekli dedikodu yapıyoruz. Nasıl? <laughs>
Kızlar sevgilileriyle dedikodu yapmak ister ama erkeklerin bazıları bunu kabul etmiyormuş.
Ya nasıl? Ben seninle dedikodu yapamadım bir dünya düşünemiyorum.
Neden?
Aşkım seninle dedikodu yapmak bu dünyadaki en zevkli ikinci dedikodu. Birincisi de kahvaltıdan sonra annemle kahve içerken yaptığım dedikodu.
Dedikodu kötü bir şey.
Ya tam olarak dedikodu yapmıyoruz. Bilgi paylaşımı ve analiz.
Bilgi paylaşımı ve analiz olur.
İnsanlar üzerinden analiz yapıyoruz. Yani bu böyle yapmış. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bakın. Anka kuşu. Dün Buğra'yla davette yaptırdık. Aşkım sen de göster. Araba kullanıyorsun ama görün bak şuradan. Ellerimizi tutuştuğumuzda anka kuşları birleşiyor canlarım. Oradaki dövmeci bunu akıl etti bu arada. Neyse hadi alanda görüşürüz. Şu anda etkinliğin yapıldığı alandayım. Birkaç tane görsel çektim size. Dışarıda o kadar çok yağmur var ki maalesef kamerayı dışarı çıkaramıyorum. Bu yüzden telefonla birkaç çekim yaptım. Onları da zaten şimdi size Safa gösterir.
Şu anda da içerideyiz. Burası böyle lounge alanı gibi düşünebilirsiniz. Burası VIP, daha doğrusu lounge alanı neyse. Burası bir VIP alan. VIP alanda da işte insanlar ıslanmadan izliyorlar ve aynı zamanda içeride oyun oynayabileceğiniz yerler var. Bakın şöyle oyun oynayabileceğiniz yerleri de göstereceğim. Şöyle alanlar var. Bu alanlarda siz de drift oyunu oynayabiliyorsunuz. Daha önce biz de Buğra'yla birlikte aslında gidip oynamıştık drift oyununu. Şu anda da burada da oynayacağım ben. Çok iyi olmasam da. Bakacağız artık ama dışarıda inanılmaz derecede iyi drift yapıyorlardı ve yağmur olmasına rağmen. Şimdi bu arabalar normalde zaten kaymaya odaklanmış arabalar ya, yani kaymaları için yapılıyor. Tekerlekleri, modifiyeleri vesaire. Şu anda yağmur yağdığı için sürtünme neredeyse sıfıra iniyor ve gerçekten şok oldum yani nasıl takla atmadan duramıyorlar ve galiba birisi kesin kadın pembe arabası vardı. Bir diğeri de kadın galiba, yani adı Berfu'ydu. O yüzden bilmiyorum, kadın gibi geldi bana. İki tane kadın vardı, helal olsun kızlar size. Ben daha yani ehliyetimi aldığımdan beri zar zor araba sürüyorum. Sen buraya gelmişsin drift atıyorsun. Helal abla. Araba sürüyorum şu anda.
Abi kurallara uyman lazım, farkında mısın?
Geçen Buğra bir tane story atmıştı. Demiştiniz ki Dilara abla arabayı sürsün o zaman. Ah Dilara abla arabayı sür. Ah ah ah. Dilara abla arabayı sürünce böyle Buğra'nın arabasını perte mi çıkaralım Allah korusun. Şimdi bir dakika, bu arada bak bu direksiyonlar o kadar iyi ki. Ne olacak aşkım burada? Gidiyorum.
Direksiyonu düz tut.
Şimdi bak bende. Aşkım bizde geri vites yok. Full gaz, frene basmıyorum. Frene bas yazıyor.
Frene basmazsan böyle olur işte.
Basmayacağım. Sürüyorum. Hazır mıyız? Herkes hazır mı buradaki? Bak şimdi iyi izle. Şu virajı bile ne güzel alacağım bak. Ben aslında iyi bir sürücüyüm. Sadece tercih etmiyorum. Yoksa Buğra bana bazen araba sürdürüyor. Sonuncu oldum kaç seferdir. Gidiyorum. Allah'ım arkamdan bir tane kırmızı araba geliyor. Git buradan. Frene basacağım.
Direksiyonu düz tut, düz tut. Tamam dön.
Bu deli mi?
Çevir, çevir, çevir.
Araba sürmekte başarısız oldum. Yapamıyorum. Babamın arabasını bir kere çarptım maalesef. Ve Buğra hep yüzüme vuruyor bunu.
Babasının arabasını çarpmamalıydın.
Ayrıca görüntü kalitesi hakkında yorum yapar mısınız? Bence 1080p gayet yeterli.
Ben hep videolarımı 4K 24 FPS çekerim. Dilara 1080p çekince de aynı olduğunu söylüyor. Bakalım öyle mi?
Aynı tabii ki. Bir de bir şey söyleyeyim size. Bana abone olun.
Dilara'ya abone olun. Abone olmayan çok şey kaybeder.
Ve yorum yapın Allah'ınızı seviyorsanız ya. Lütfen. Buğra bize kahve aldı geliyor. Hoş geldin aşkım.
Coffee time.
Bir tane yapacağız. Sabahtan beri içmedik. Benim kahve içmeyince başım ağrıyor. Sadece Türk kahvesi içtim bugün. Ne düşünüyorsun aşkım etkinlik hakkında?
Gayet güzel, keyifli, izlemesi de çok iyi. Şu anda yağmurdan dolayı ara verdiler. Çok yağmur yağıyor çünkü. Ama devam ederlerse güzel olur.
Ara mı vermişler şu anda?
Normalde şunu şöyle tutacaksın.
Yazık ya.
Bunun burada bir joystick'i var kamerayı ayarlamak için. Normalde burada arabalar ikişer ikişer çıkıyorlardı. Şov yapıyorlardı. Bir iki tanesi çıktıktan sonra yağmur çok arttığı için şu anda ara verdiler. Tekrardan devam etmek için uygun anı kolluyorlar. Çünkü yağmur olunca pilotlar da hünerlerini en iyi şekilde sergileyemiyor.
Ben de uygun anı kolluyorum.
Ne için?
Seni öpmek için.
Kahve içeceğiz. Bu arada bizi buraya arkadaşımız Melih davet etti. Melih'e de teşekkür ediyoruz bizi buraya davet ettiği için. Aşkım bize verdikleri anahtarlığı göster onlara.
Duracell akü anahtarlığı.
Ben anahtarlıklardan çok hoşlanırım. Aşkım buradaki insanlara her şey ücretsiz mi? Oradan ne alırsan yemek, kahve.
Ya çok yemek yok da ufak tefek poğaça falan var yani.
Ama ücretsiz. Güzel bir alan. Eğer gelirseniz davetliler alanı.
Burası davetliler alanı. Biz de davetliyiz.
Biz de davet.
Bir de dışarıda biletle gelen yağmurda ıslanan vatandaşlarımız var. Biz de az önce öyleydik.
Ya gerçekten yazık ya. Adamların çocuğu var, orada oturuyorlar. Acaba bilet farkı ne kadar? Galiba 150 ile 2500 arasındaydı.
Öyle bir şey ya da buraya biletle girilmiyor da olabilir.
Özel bir alan olduğu için mi?
Yayıncı falan buradakiler hep.
Bir tane kız var. Şimdi cinsiyetçilik yapıyormuşum gibi görünmesin de. Hani ben buraya sen olmasan gelmem. Ne yapayım yani? Arabalar dönüyor falan hani. Ama mesela bir defile olsa, bir showroom olsa, bir makyaj defilesi falan koşa koşa gelirim yani doğal olarak. Ama mesela kızların buna ilgi duyması çok dikkatimi çekiyor. Bir kız var mesela full süslenmiş, gelmiş ve hani bu onun için bir etkinlik. Böyle şeylere gitmek isteyen kızlar var mı? Yazar mısınız? Merhaba. <laughs> Gel sen de.
Ama çok güzel görünüyordun, dayanamadım.
Ya iyi ki geldin.
<laughs>
İlayda bizi buraya davet eden yine Melih'in. Sen de Glossos'ta ne yapıyordun ya?
Glassos'ta sunuculuk yapıyorum. Buradaki atmosferi falan konuşuyoruz, paylaşıyoruz. Kamera görünce hemen şöyle bir baktım, güzel bir kız var, hemen geldi.
Ya.
<laughs> İşimiz bu, kamera görünce dayanamıyoruz.
<laughs> İşimiz bu diye. <laughs> Bize buraları anlatıyorduk neler yapıyoruz diye.
Yapacak bir şey yok. Sağ ol.
Buraya biletli giriliyor mu? Onu soralım sana.
Efendim?
Buraya biletli giriliyor mu?
Bu alan için tabii özel olarak galiba kategorize edilmiş biletler var. O şekilde burada misafirler de keyifli zaman geçirebiliyorlar kapalı alanda yani yağmurdan etkilenmeden.
Onun dışında burada yayıncılar falan mı var?
Evet, yayıncılar gelmiş durumda. Organizasyona yayıncılar da ilgi gösteriyor.
Evet.
Twitch, işte YouTuber'lar vesaire, onlar da influencer'lar da ilgi gösteriyorlar.
Biz de buradayız.
Aynen. <laughs> Ben de tanıtıyorum birazcık.
<laughs> Bunun için geldik.
Var bende de. <laughs>
Geldik bize buraya bunun için. Eğer siz de böyle drift etkinlikleri... Ben de tam kızlara şey sanıyordum. Ben şimdi normalde Buğra olmasa hani çok merak etmem ama gelince de çok sevdim yani.
Değil mi? Araçlar falan güzel aslında orada.
Bayıldım aynen. Özellikle pembe arabaya bayıldım.
Ben bu araba.
<laughs> Çok iyi. Ben diyorum ki daha ehliyeti aldığımdan beri yürüyemiyorum yani. Onlar drift atıyor. <laughs> Çok iyi yani kadın olması.
Kadın pilotlar da var. Aynen, onlar da çok başarılılar.
Aynen.
Gayet güzel bir bayağı
Çok beğendim. Diyorum ki şey yani kızlardan gerçekten böyle şeylere ilgi duyan var mı diye soruyordum. Eğer ilgi duyuyorsanız siz de Glassos'ta buraya gelebilirsiniz.
bekliyoruz.
Aşklar, çok yoğun yağmurlu bir gün geçirdik. Daha sonra Buğra ile birlikte AVM'ye geldik ve şu anda sıcak çikolata içeceğiz birlikte. Artık bunların havaları geldi. Sıcak çikolata havası. Aşkım söylemek ister misin? Bugün nasıl geçti?
Ne içiyorsanız cam bardakta için sormaya çekinmeyin. Dışarıda bir yerde bir içecek içtiğiniz zaman çok büyük ihtimalle cam bardak seçenekleri oluyor. Genelde soğuk içeceklerde yapmıyorlar ama artık kış mevsimi geldi. Sıcak içeceklerde her zaman cam bardak seçeneği oluyor. O yüzden cam bardak istemeyi ihmal etmeyin. Yanında da bir şişe su isterseniz sağlığınız için çok daha iyi olur. Bununla birlikte bugünün iyi geçtiğini söyleyebilirim.
Eğer Buğra ile konuşuyorsanız size bir bilgi vermeden asla bırakmayacaktır. Bilgisi asla tükenmez ve size sürekli bir şeyler söyler. Ben de onun yanında şöyleyimdir. Evet aşklar, hepinizi çok seviyorum. Su içmeyi ve bana abone olmayı unutmayın. Muah.